Ee, akşam çıkıyor muyuz ailenin karşısına?
Ee, Doğa şimdi
Hmm, yapamadın tabii.
bak gerçekten durum bildiğin gibi değil. Evde işler çığırından çıktı. Ablam işe gidemiyor. Babamla araları bozuk.
Bana ne Fatih? Yani tamam Nursema için üzgünüm tabii ki ama seni bağlayan bir durum yok. Ayrıca sen o evde sakinliği beklersen bulamazsın.
Hayır yok öyle bir şey. Konuşacağım. Konuşacağım Doğa, doğru ortamı bekliyorum.
Hmm, bana da bekle diyorsun yani.
Evet ama çok kısa bir süre, tamam mı?
Ya sen hiç mi değişmeyeceksin?
Nasıl?
Ya sen beni salak mı sanıyorsun? Fatih, ben sana neden evet dedim biliyor musun? Söylediğin hiçbir şeyi yapamayacağını bildiğim için.
Doğa.
Ya sen hep korkak, cesaretsiz, ailesine laf geçiremeyen bir insansın. Hep de öyle olacaksın.
Doğa öyle değil. Bak durumumu biliyorsun.
Durumunu bildiğim için seninle birlikte değilim zaten Fatih. Senin derdin bana aşık olman falan değil biliyor musun? Benim güçlü ve özgür olmam. Seni umursamamam.
Hayır. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten.
Ama ben seni sevmiyorum Fatih. Hatta sevgiyi bırak sana saygı bile duymuyorum. Kaç yaşına gelmişsin hala annenin babanın sözünden çıkamıyorsun. Konuşamıyorsun bile. Yazık. O zavallı karına da kim bilir ne yalanlar uyduruyorsundur. Neyse. Kısacası Fatih'cim senin yalanlarına benim karnım tok. Şimdi izin verirsen hazırlanıp çıkacağım.
Nereye çıkacaksın?
Sana ne Fatih? Ya anla artık bunu. Uzak dur benden. Tamam hadi. Koş git karının yanına.
Öyle değil. Öyle değil. Gerçekten değil.
Ya senin gerçeğin beni gram ilgilendirmiyor biliyor musun? Ben kendi gerçeğimle ilgileniyorum. Şimdi gidersen çok sevinirim.
Peki gidiyorum.
Güle güle.
Ha, e, bu arada yarın Cemre'yi kahvaltıya getirebilir misin? Annemler de bayağıdır görmüyor, özlemişlerdir.
Olur, getiririm. Kızım için her şeyi yaparım.
Teşekkür ederim.
Zaten sizi görmek beni hiç etkilemiyor. Geçirmiyorum seni. Çıkarken kapıyı çekersin. Ruh hastası ya.
Çıktı mı Fatih?
Hmm, çıktı ruh hastası. Neyse Sevilay abla, ben hazırlanıp çıkacağım da Cemre sana emanet.
Tabii tatlım, hiç merak etme sen. Rahat rahat hazırlan.
Sağ ol.